Evet arkadaşlar, video serimizin yedinci gününde beğendiğimiz soruyu paylaşıyoruz. Şöyle birazcık es vereceğim. Siz soruyu okuma süresi olsun diye. Biraz uzun bir soru. Şimdi ben okuyayım bir soruyu. Hilal'in elinde A tane oyuncak vardır. Oyuncakların yarısını arkadaşına verirse elinde kalan oyuncakların sayısı B tane olmaktadır. B'nin pozitif çift bölenlerin sayısı A'nın pozitif çift bölenlerin sayısının üç bölü dördü kadardır diye bir bilgi verilmiş. Şimdi bu bilgiyi birazdan kullanacağız da şu an bu bilgiyi kullanmamız çok mümkün değil yani. Şuradan geçiş çok mümkün değil. Hilal başlangıçta oyuncakların tamamını üç kişiye ve beş kişiye eşit olarak dağıtabilmektedir. Şimdi bu cümle önemli arkadaşlar. Ayrıca Hilal elindeki kalan B tane oyuncağı ise üç kişiye veya beş kişiye eşit dağıtabilmektedir. Buna göre A değeri en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A değerinin önce asal sayılarını yazalım. iki, üç, beş olduğunu biliyoruz. Nedeni şu arkadaşlar. Bir kere yarısı dediği için yarıma bölünebiliyor. Hem üç kişi hem beş kişi eşit dağıtılabiliyor dediği için hem de üç ve beş olacak. Şimdi buraları X ve Y, Z diye isimlendiriyorum. Pozitif çift bölenleri dediği için önce e, pozitif bölen sayısını bulalım. Pozitif bölen sayısı diyelim. Bu şöyle olacak. X artı bir çarpı Y artı bir çarpı Z artı bir şeklinde. Şimdi arkadaşlar bundan neyi çıkartacağız? Tek bölen sayısını çıkartacağız. Peki tek bölen sayısını nasıl buluruz? ikinin olmadığı durumlar. Yani arkadaşlar şurası bizim için tek bölen sayısıdır. Onu da yazalım. Burası da y artı bir çarpı z artı bir şeklinde olacak. Şimdi biz bundan bunu çıkartırsak ne buluruz arkadaşlar? Çift bölen sayısını bulmuş oluruz. Onu yazalım. X artı bir çarpı y artı bir çarpı z artı bir eksi y artı bir çarpı z artı bir diye buluyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar y artı bir çarpı z artı bir parantezini alalım. Şöyle köşeli parantez x artı bir eksi bir olmuş oldu. Yani burası x çarpı y artı bir çarpı z artı bir. Şimdi burası dursun. Şimdi ikinci kısma geçelim. İkinci kısımda arkadaşlar ikiye böldükten sonra yani a değerini a bölü iki diyelim. A değerini ikiye böldükten sonra burası x eksi bir. üç üzeri y değişmedi. beş üzeri z değişmedi. Gene arkadaşlar aynı işlemleri yapacağım. Yani üstlerini bir arttıracağım. X çarpı y artı bir çarpı z artı bir. Sonra e, şu ikili olanı çıkartacağım arkadaşlar. Şurası benim için tek bölen sayısıdır diyeceğim. Şöyle yazayım. Tek bölen sayısı diye yazayım. O da nedir arkadaşlar? Y artı bir çarpı z artı birdir. Bundan bunu çıkartacak olursak yani y artı bir çarpı z artı bir parantezine alırsak Ee, buradan da x eksi bir gelecek. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz kısım şuydu. Bu neydi arkadaşlar? A'nın çift bölen sayısı. Bu neydi? B'nin çift bölen sayısı. Şimdi sorunun şu dediği kısmı ne yapmalıyım? Kullanmalıyım. Burayı kullanmalıyım arkadaşlar. Şimdi hemen kullanalım. X çarpı y artı bir çarpı z artı bir çarpı üç bölü dört eşittir. Y artı bir çarpı z artı bir çarpı x eksi bire. Şimdi şurada aynı ifadeleri götürelim. dördü karşıya atıyorum. üç x eşittir ya da her tarafı dört ile çarpıyorum. dört x eksi dört eşit. Bunu karşıya attım. Bunu karşıya attım. Buradan x eşittir dört cevabını bulmuş oldum. Şimdi soru hala bitmedi arkadaşlar. Soru diyor ki bize A'nın en az kaçtır? A dediğimiz değer neydi? iki üzeri x çarpı üç üzeri y çarpı beş üzeri z idi. X yerine geldim iki üzeri dört yazdım. üç üzeri y beş üzeri z. Şimdi en az dediği için arkadaşlar bu y ve z değerlerine ne vermeliyim? bir vermeliyim. Böylelikle iki üzeri dört on altı çarpı üç çarpı beş değerini bulmuş oluyorum. Buradan da arkadaşlar on altı kere beş seksen üç ile çarptım. iki yüz kırk cevabını bulmuş olacağım.